Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Evet arkadaşlar, Minecraft'ta ne yapacağız? Az, evet, şu an Minecraft'ta bildiğiniz gibi bizim şehrimiz var. Şu an Yağmur da yanımda. Seslen Yağmur.
Merhaba.
Evet, şu an Allah play diyoruz ve buradan şehrimiz. Hepsinin adını şehir. Hepsinin adını koydum. Şehrimiz burada. Biz Yağmur lan. Yağmur geldi şehri buradan tam buraya T N T'ler koyup patlattı. Biz her şeyin aynısını tekrardan yaptık. Yağmur.
Efendim.
Ne demek istiyorsun bu konuda?
Yani çok özür dilerim.
Neden patlattın? Aslında arkadaşlar ben ona tam şaka yaparken patlattı. Dedim ki ona onda pat on dediğimde patlatacaksın. Ama tam tam dokuzdayken ben oyundan çıkacaktım tam dokuz dediğimde o da patlatamayacaktı.
Ben üçte patladım.
Öyle şaka yapacaktım. üçte patlattı.
<laughs> Evet. Sonradan düzelttik arkadaşlar.
Evet, Yağmur'la beraber yaptık. Ondan sonra bayağı bir uğraşmadık. <laughs> Bayağı bir uğraşmadık. Çok kolay oldu. İlk çok kolay oluyor zaten. Hemen şuradan. Arkadaşlar uzun süre video gelmemesinin nedeni atmıyoruz. <laughs> Yani bildiğin atmıyoruz arkadaşlar. Atmıyoruz. At, atmak istemiyoruz. Sen Yağmur ne yapıyorsun? Neden atmıyorsun?
E, e, ben ben vallahi artık baya baya video atacağım.
Ama atmıyorsun.
Atacağım. Atacağım yarına. Atacağım.
<laughs> Yarın.
Evet.
Evet. Hangi oyun oynayacaksın peki? Bir ipucu ver bize.
Yarına Roblox, Roblox ve Minecraft videoları atacağım.
Ben de hadi madem sen Roblox, Roblox Minecraft atıyorsun. Ben de hem Roblox ve Minecraft hem de kanalımda bu arada ilk defa Roblox oynayacağım. Ve ben ne atacağım? Haydi üçüncüsü sürpriz olsun Yağmur. Hem de beraber oynayacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Hem o hem o videoda hem ben videoda olacağım.
Evet, ikimiz beraber aynı anda video.
Evet. Şimdi şunu şöyle yapayım. Şöyle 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 şöyle. Bu evin karşısına da aynı evi tekrardan yapıyorum. Buradan yollar gidecek. Ondan sonra böyle işte. Böyle rahat.
Şu an arkadaşlar Yağmur koltukta zıplıyor. Neden zıplıyor? <laughs> Yağmur. Tamam lan bunu sanmıyorum. Arkadaşlar zaten ben video atmak istiyorum. Bir şey yapıyorum da. Bir ara hiç izlenmiyordu videolar. Bir ara o yüzden atmamıştım. Yani benim sebebim var atmamak için. Yağmur'un hiçbir sebebi yok. <laughs> Neden atmıyorlar? <laughs>
Ne video satsam bir sürü bir sürü video geliyor aklıma. Hepsini atasım geliyor.
Arkadaşlar bu adam kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yağmur'un ve benim kanalıma özellikle abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ellerinizi kırın, her videoyu atın. Arkadaşlar bu arada hem yakında iki bin izlenme hem de yüz video olduk mu bilmem ki. Yağmur sence yüz video atmış mıdırım?
Bence altmış dersin.
Atmışsındır. Ben, bence de. Bana da öyle geliyor ama bilmem.
Evet.
Acaba attım mı? Tabletten bir baksana ya.
<laughs>
Çok merak ettim. Şarj mı? Lan tam zaman. Şarjı bitmiş.
Evet. Tam vaktini.
Evet tam vakti. Diğer tabletim var arkadaşlar. Ben bir videoyu durdurayım da geleyim hemen. Evet arkadaşlar biz baktık. Şu an efsane yüz video olmuş mudur dedik. Tam yüz çıktı. Tam yüz.
Evet.
Bu videoyla da yüz bir olacak. Ya bu sen niye geziniyorsun ya? Burası ge Hani ormanda gezi aletleri olur ya, böyle arabayla gezdiler, bir şeyle gezdiler. Öyle geziyor Yağmur evde ya. Sanki ilk defa gördü evi. Yağmur beş yıldır geliyorum. Hatta yedi yaşındasın, yedi yıldır geliyorsun. Her yıl geliyorum buraya. Hala bir anlayamadın mı? Anlayamamış evet. Şurası kaç şeyle? Dörtlü. Ben kaçlı yaptım? Ee, altılı. <laughs> Neyse üçüncü katı çıkacağım zaten. Tamam. Lan ne oldu orada o demin? Bloklar bir yoktu, bir, bir anda geldi. Arkadaşlar bu arada biz Yağmur'la efsane bir oyun bulduk. E, aynı oyuna giriyoruz. Hmm, İsimlerimizi kapatıp saklambaç yapıyoruz. Böyle acayip efsane. Bir kere ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Yağmur yakınımdaydı.
Hatta beni gördü. Ama beni a, vurması gerekiyordu. Bildiğiniz ebelemece ama saklamaç. Hem şey yapıyor öyle. Vuramadan ben kaçtım. Yere girdim. Yerde bekledim. Yağmur tam üstümde. Bir kaldı, korktum ben altımı kazacak. Altımı kazacak. Ay, altını kazacak mı diye. Ben bir söyleyemedim. Ben de altındayım. Şimdi altını kazdım, saklanıyorum orada. İsmimi de görmediği için kazmıyor. Ben bir heyecanlandım, bir heyecanlandım. O heyecanı bilemezsiniz. Kalbimi tutuyorum böyle. Yağmurdan gizli arkamı döndüm. <laughs>
Ama sonra anlat Ali.
Sonda şey, bayağı vakit geçmişti. Sonunda ben de dedim ki şu bloğu kır dedim. <laughs> O bloktan da ben aşağıda şey yapıyordum. Kalıyordum. <laughs> Aşağıdaydım. Ondan sonra fark ettim. Şu bloğu kır dedim. Kır. O bloğu kır dedim. O bloğu, bloğu kır dedim. Kırmıyor. Ben kırdım. Ondan sonra daha çıktık artık oyundan. Ondan sonra Agari'yi oynayalım dedim. Ama şu an oynamak istemiyor dedi canım. Ben top oynamaya başladım. Ben de sanki hayatımı anlatıyorum ben de. Ne yapıyorsam bu.
<laughs> Evet.
Evet, Yağmur'un ayak seslerini e, duyanlar video like atsın demişim. Yağmur yüz kişi videoyu beğenmiş. İstersen bir de Hulk'la karşılaştırayım. Senin ayak sesleri daha fazla. Hulk. Yağmur tamam bir dur ya. <laughs> Başım döndü benim de valla.
O zaman şurada yapayım.
Tamam. Ee. <laughs> Gülüyor arkadan. Evet, burada çok karanlık oldu. Karanlık olunca ne yapıyorduk? Stres yapmıyorduk. Evet, şimdi buradan meşaleleri alıyoruz. Böyle koy koyuyoruz. Koyuyoruz, koyuyoruz. Ne yapıyorum ya? <laughs> Evet, Yağmur'u da. Bak şanslısın Yağmur. Videodan değil de gel buradan izle.
Evet. Hem dinliyorum hem
Şuradan mı çekebilir miyim lan?
Aha. Uuu, yavrum gel gel. Domuzu çektim.
Bunu çektim.
Uuu.
<laughs> Çok eğlenceli.
Öldü mü lan? Ha, öldü, yazık.
Şuradaki şuradaki örümcek ağına da koyun takılmıştı.
Bu evde bildiğiniz bina gibi. Evet, Yağmur çarptı onu.
Evet, kurtarmıştım tatlı kuzuyu.
Evet arkadaşlar. Videoyu da bitirsek mi diyorum. Yağmur. Uzun olmuş bence. Ben bitirmek istiyorum şimdilik. Evet arkadaşlar, hemen şu çat şeylerini de batırayım. on dakikada olmadan diyeceğim. Huu. Tam dur, yeni tak katımız hayırlı olsun. Evet. Yeni katımız şu an şuraya şöyle koy. Buraya da böyle koyduk mu ev su oldu. Evet, şimdi videoyu kapatıyoruz arkadaşlar. Yağmur toplan oynuyor. Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.